Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Hoş geldiniz değerli dostlar. Bugünkü videomda kırışıklar için üzüm çekirdeği yağı yapıyorum. Haydi bismillah başlayalım. Öncelikle ricam kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı, beğenip paylaşmayı unutmayınız. Ben öncelikle üzümlerimi bahçeden topladım, yıkayıp üzüm çekirdeklerini çıkaracağım. Benim üzümlerim doğal, hormonsuz ve ilaçsız. Ben sadece 2-3 salkım aldım çekim yapmak için. Sadece krem için kullanacağım bu malzemeyi. Siz isterseniz fazla yapıp kolesterol için, kırışıklar için, varisler için de kullanabilirsiniz. Ama fazla 1 kilo ile yapacaksınız bu malzemeyi. Ben 2-3 salkımdan yaptım. 1 çay bardağı üzüm çekirdeğim çıktı. Ben blenderdan iyicene çekeceğim. Bir bardak çay bardağıyla üzüm çekirdeği, bir çay bardağı has zeytinyağı koydum. Her gün 1 saat güneşte bekleteceğim bu üzüm çekirdeğini. Küçük bir kavanoza koyup tahta kaşıkla her gün 1 saat güneşte beklettiğim kremimi karıştırıyorum. 15 gün boyunca süzüyorum. Tekrar bir küçük kavanoza alıyorum kremimi. Kırışıklar için kullanıyorum. Siz varisler için, içmek için kullanırsanız 1 kilo üzüm ve 1 kilo yağdan yapacaksınız. Her gün güneşte bekletmek istemezseniz kaynar suyun içinde 1 saat bekletelim ama kaynatmayalım. Sıcak suyun içinde bekleyecek. Bana destek için kanalıma abone olup bildirim zilini açıp beğenip paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz. Evet, krem için şimdi üzüm alacağım. Evet, bahçemden ilaçsız, hormonsuz üzümlerden kullanacağım.